Merhabalar. Bugün TRCari'de stok hizmet nasıl eklenir ondan bahsedeceğim. Soldan stoklar hizmetler bölümünden gelelim. Stok hizmet listesine tıklayalım. Yeni stok hizmet ekle diyelim. Yeşil butondan. Buradan gerekli bilgileri yazabiliriz. Örneğin çivi. Stok hizmet kodunu kendiniz belirleyebilirsiniz. Birim. Buradan seçim yapabilirsiniz. Çivi, adet. Stok takibi olsun mu? Evet istiyorum. Fiyat bilgilerine gelelim. Alış fiyatını buradan yazabilirsiniz. Satış fiyatı örneğin 2 lira 50 kuruş. Para birimini buradan istediğiniz para birimini dövizli işlemler kullanıyorsunuz. Buradan seçim yapabilirsiniz stoğunuzla ilgili. Dövizli işlemleri eğer buradan size kapalı geliyorsa buradan sistem genel ayarlarından genel ayarlar bölümünden aktif hale getirebilirsiniz döviz işlemlerini. Bu sayede döviz işlemler burada görünecektir. Buradan vergi oranlarını belirleyebilirsiniz. KDV oranını belirleyebilirsiniz. Diğer olarak stok kategorisi açabilirsiniz buradan. Stok kategorisi bulunmuyorsa yeni kategori oluşturup kategorinize dahil edebilirsiniz eklediğiniz stoğu. Buradan marka tanımı yapabilirsiniz. Buradan sistem menüsünden tanımlardan. Onun için ayrı bir videomuz mevcut. Buradan stoğunuzla ilgili resim ekleyebilirsiniz. 4 adet resime kadar ekleme yapabilirsiniz. Buradan kaydet diyerek yeni stok kartı açılacak uyarısı verdi sistem. Buradan tekrardan stok hizmet listesine tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi çivi stoğumuz, çivi ürünümüz burada göründü. İşlem yapacaksak bununla ilgili buradan işlem diyerek istediğiniz işlemi buradan yapabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyoruz.